4. sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 123 metnimiz BİR SAAT Kİ. Metnimizi okuyalım arkadaşlar. BİR SAAT Kİ Çanakkale Savaşı'nın en kızışmış günleri. Mustafa Kemal Conkbayırı'nda askerlerini cesaretlendirmek için savaşı ön cepheden yönetiyordu. Düşmanın topçu ateşi yoğunlaşırken çevresine sürekli olarak şarapnel parçaları düşüyordu. O bunlara hiç aldırmadan bütün dikkatini karşısındaki düşmana vermişken birden sarsıldı. Elini göğsüne götürdü. Yanında bulunan alay komutanı Yarbay Servet Bey büyük bir endişeyle ona döndü. Komutanım, vuruldunuz. Mustafa Kemal parmağını dudaklarına götürüp kaşlarını yukarı kaldırarak yaverine sus işareti yaptı. Hiçbir şey olmamış gibi askerlerini yönetmeye devam etti. Akşam olup çarpışmalar zayıflayınca elini göğüs cebine atan Mustafa Kemal saatini çıkardığında saatin parçalanmış olduğunu gördü. Uzun uzun baktıktan sonra işte BİR SAAT Kİ dedi. Sayfa 124. Okuduğunuz metinde geçen aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla eşleştirelim. Topların kullanılışı, bakımı üzerine yetiştirilen asker sınıfı, topçu. Patladığında etrafa küçük parçalar saçan bir tür top mermisi, şarapnel. Komutanların yanında bulunan ve onların buyruklarını yazmakla gereğinde yerine ulaştırmakla görevli subay, yaver. Üzerinde savaşın sürdüğü bölge, cephe. Bir albayın komutası altında 3 veya 4 taburdan oluşan askeri birim. Kitabımız zaten yapmış alay. Bir asker topluluğunun başı kumandan, komutan. Korkusunu ve çekingenliğini gidermek, cesaret vermek, cesaretlendirmek. Bu kelimelerden ikisini anlamına göre cümlede kullanalım. Askerde şarapnel ile yaralanmıştı. Komutan askerleriyle eğitim yapıyor. Komutan. Metinle ilgili sorular. Metinde hangi savaştan söz ediliyor? Metinde Çanakkale Savaşı'ndan söz ediliyor. İkinci soru. Olay hangi cephede geçiyor? Olay Conkbayırı'nda geçiyor. 3. Mustafa Kemal neresinden vuruluyor? Mustafa Kemal göğsünden vuruluyor. 4. Mustafa Kemal yaverine neden sus işareti yapıyor? Atatürk askerler kendisine vurulduğunu duyarlarsa üzülüp panik yapabilir, moralleri bozulabilir diye sus işareti yapıyor olabilir. Son soru. Mustafa Kemal hayatını kurtaran eşya nedir? Mustafa Kemal'in hayatını kurtaran eşya saatidir.
Sayfa 125. Burada eş sesli kelimeler anlatılmış arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki cümlelerde geçen eş seslisi kelimeleri diğer anlamıyla birer cümlede kullanırız. Tüm gün bağda üzüm topladık. Evet, bağ, üzüm bağı, diğer bağ arkadaşlar ayakkabımın bağı kirlenmiş. Çayın kenarında piknik yapmak üzere yola çıktılar. Bu akarsu anlamındaki çay. Akşam yemekten sonra çay içtik. Geçen gün yağan doluda bazı evlerin camları kırılmış. Burada dolu bir yağış türü. Otobüs dolu, yani boş yer olmayan olduğu için binemedik. Dördüncü etkinlik, aşağıdakilerden hangisi okuduğunuz metinden çıkarılamaz? Savaşın uzun ve yorucu geçtiği, Türk ordusunun kurtuluş mücadelesi verdiği. Sayfa 126, 5. etkinlik. Bu görselin sizde uyandırdığı duygular bağımsızlık mücadelesiyle ilişkilendirerek belirtiniz. Türk halkını görüyoruz. Kurtuluş Savaşı sadece askerlerimize değil, tüm halkımızın ortaklaşa verdiği mücadeleyle kazanılmıştır. Bu da Türk halkının çocuğundan yaşlısına bağımsızlık sevdalısı olduğunun ispatıdır. 6. etkinlik. Sizce bir konudaki duygu ve düşünceleri şiirle mi yoksa hikaye ederek mi anlatmak daha kolaydır? Bence bir konudaki duygu ve düşünceleri düz yazı şeklinde anlatmak daha kolaydır. Çünkü şiirde hem ele aldığımız duyguyu daha etkili vermek hem de şiire özgü ses benzerlikleri, ahenk gibi şartları ayarlamak gerekir. Bunu yapmak da biraz zordur. 7. etkinlik. Aşağıda Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen 2019 Milli Mücadele'nin 100. yılı, Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışı ve kongreler konulu Genç Sanat 3. Afiş Tasarım Yarışması'nda derece alan iki afiş verilmiştir. Burada anlatılmak istenenleri yazalım. Bu afişte arkadaşlar gemi kullanılmasının sebebi Atatürk'ün Samsun'a bir vapurla gelmesidir. Atatürk vatanı kurtarma düşüncesiyle bu yola çıkmıştır ve kurtarmıştır. Sayfa 127. Aşağıdaki metni okuyarak verilen konu hakkında duygu ve düşüncelerimizi arkadaşlarımıza paylaşalım. 3 yıl önceydi dedi. Büyük bir sel geldi. Bizim köyden 20 evin tarlasını aldı, dereye doldurdu. Tekmil toprağını sildi süpürdü. Dereye doldurdu. Böyle zamanlarda köylü imece yapar. İmece demek toprağa gidenlerin hepsinin bir araya gelip bir arada çalışması demektir. Mesela tarlalar sıraya konur. Birinci gün Ahmet'in tarlasına toprak taşınacak denir. Bütün köylü, çoluk çocuk, kadın erkek başlarlar Ahmet'in tarlasına. Onu bitirince Mehmet'in tarlasına geçerler. Onu bitirince de ötekine. Benim tarlam 12. idi o yol. Biz o zaman 20 evin tarlasını bütün köy 1,5 yılda taşıdık, bitirdik. Bu insanlar ne kadar güzel bir şekilde zarar gören insanların sorununu hep birlikte hareket ederek 1,5 yıl gibi kısa bir sürede gidermişler. Bu çok güzel bir dayanışma örneğidir.
Siz de katıldığınız ya da tanık olduğunuz bir yardımlaşma çalışmasını sınıfta anlatın değerli arkadaşlar. Burada Kızılay'ın yapmış olduğu veya İHH gibi sivil toplum kuruluşlarının yapmış olduğu çalışmalarla örnek verebilirsiniz. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.